Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu göstereceğim musçle Legends oyununda. Haydi başlayalım. İlk önce arkadaşlar bir tane e, e, pete ihtiyacınız var. Bakın ben bayağı geliştim. E, bu arada arkadaşlar bir milyon olmanıza aslında gerek yok. Arkadaşlar durability'niz olmalı. Bakın mesela birazdan bir sürü geliştireceğiz. İlk önce bir seviyelik pete ihtiyacınız var. Ondan sonra geliyorsunuz. otuz level'lik yerde de yapabilirsiniz. Ama peti almayı unutmayın. Ee, kullanın. Buradaki bu koltuğun bilmem vuracaksınız işte. Tabii durability lazım. Durability dedim, dayanıklılık. O lazım oluyor. Arkadaşlar ee, beş mil e, şey var ya, King orada da oluyor aslında. Ben yani on milyondan sabah on milyondum, Blue P S yaptım, yirmi üç milyonun çıkınca gidiyor ama çık. Of. Çıkmayınca e, kalıyor yani. Mesela on, ben on bine kadar P S on dakika, on dakikada on bin K veriyor mesela P S bir basışta. Gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Sıfır P S ihtiyacımız var. Sıfır X P. Göstereceğim şimdi. Mesela bu olmaz. Bu olmaz. Bu olur. Şimdi kas veren bir petimiz var mı? Kas veren bir petimiz. Maalesef. Aa, sen bu olabilir. Bunu takalım. Bunu taktık. Bu olmayabilir. Olmaz. Bu da olmaz. Arkadaşlar geldik. Sonra bir tane oraya takacaksın. İşte bir seviye. Ee, mesela hangisini taksak? Aa, bunu takalım. Ondan sonra arkadaşlar e, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Aa, Allah'ım, video gidip geliyor. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi buraya gelin. Kasınızı boş yapın. E, sıfır P S aldınız mı? Biraz düşük olsa illa bir olacak diye bir şey. Bakın mesela aldım şimdi. beş dakikada bunu artacak. Şimdi elinize tam burada olmak zorunda da değilsiniz ama king olursanız şey bozulur.
Vuralım. Biraz biraz vuracaksınız. Mesela peti göstereyim. Diğer peti size neredeydi ha? Bakın bir X P'de duracak. Ondan sonra X P artmayacak ama kas artacak. Ben biraz kasıp geleyim en iyisi. Ya da gözünüz önünüzde yapayım ya. Sonra demeyin ya yalan atıyorsun yapmadım falan filan. Hemen yaparım ya. Bu zor değil ama uğraş gerektiriyor. Ben az önce e, iki peti on bin yaptım. Birkaç arkadaşa falan verdim. Önce kastım tabi. yirmi üç milyon oldum. Kasmaya devam. beş, beş seviye oldu. Bakalım aura kaç oldu. Aura da beş seviye. Yalan demeyin. iki bin yirmi iki düz bug. Zor zor buluyor. altı yedi oldu. Bakın vuralım vuralım göreceksiniz. Bir yerde duracak. Ondan sonra yarım saat falan bırakın, otomatik e, otokliker indirin Play Store'dan. Açın işte, e, şa-, telefon kapanma, kapanmaz zaten. Ş-, e, öyle olacak, göreceksiniz. Sonra geldiğinizde on bin falan veriyor olabilir. Ben, benimki on bin veriyor. Belki o Rebirth'ten fazla geliyor. E, bu arada arkadaşlar söyleyeyim. E, otuz Rebirth bir çok e, çok mesela yüz Rebirth falan olursanız bu bug olmayabilir. Tabi daha önce denedim mi denemedim. Bakın bir saatten sonra X P geliyor ya, görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Bir yerden sonra X P gelme kesilecek. Auramız bu okula. Göreceksiniz. Durmazsa pet şeydir yani, adı nedir? Adını unuttum arkadaşlar. Ee, pet ha pet yani daha X P'si sıfır olmadığı için sıkıntı olmuş olabilir. Ama aura olacak, göreceksiniz. Hala durmadı. Pet duracak mı durmayacak mı göreceğiz hep birlikte. İsterseniz buraya geçin ama ben geçmeyeceğim. Sonra yalan falan diyorlar.
Bakın arkadaşlar bir saniye. Bu arttı mı? Yüzüm bakayım, bu olmuş mu bunda? Yok. Peki aura aura. Yok, aurada da daha olmamış ama birazdan olur görürsünüz. Hmm. S, S, S. Allah olmadı ya. Biraz daha prem olmazsa demek ki X P düzde durmamış. Bakalım. Hala kasıyoruz ama hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, e, X P düzde durmuş ama bakın arkadaşlar, oyunun en güçlü aurasına bakın, yüz yirmi beş iken bizim şu an kullandığımız aura yüz altmış yedi olmuş. Bakın vurdukça artıyor da yüz yetmiş bir, yüz yetmiş beş. Bu milyonlara kadar çıkabiliyor. Pet'te sıkıntı var. Yani düz sıfır seviye olmalı arkadaşlar. Yalan yok. Şunu çıkart. Ee, bu arada oyundan çıktığınızda gidiyor, haberiniz olsun. Sıfır seviye bir petim olsa takar yapın. Güç veren. Bakın arkadaşlar. Hatta birazdan bunu oyundaki en güçsüz kişiye vereceğim. Bildiğiniz kadar biliyorsunuzdur. Auraları herkes kullanabilir. Adam oyundan çıkmazsa tabii zengin olur yani. Bakalım bakalım. Ha, Armaniko var. Ona veririz olmasa. Bakalım kaç kaç artıyor onun kası. beş yüz doksan dört. Kas yapmıyor herhalde. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Oo, nereye girdik, nereye girdik? Pardon arkadaşlar. Ne çarpı falan yok mu lan burada? Ha.
Bakın arkadaşlar, olan iki yüz doksan beş üç yüz yeter mi ki? Şu an ilk bana istek atıp noob olan birisine bunu vereceğim. İlk bana istek atıp noob olan birisi. Hadi bakalım, bekliyoruz. Aslında istek ya. Oyunda kaçıncıyım ben? Birinciyim. Oo, of, f, f. İstek atsanız da bana. Vurmaya devam. İsterseniz geçin. Ama ben geçemem. Vur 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 vur. Yoruldum ya. Bu böyle zaten. Bakın gittikçe artıyor. dört yüz elli bir. Gördüğünüz gibi seviye burada tam seviye on iki bin beş yüz ellide duracak. Orada durduysa vurursanız Allah demek ki bug olmuştu. İyi seyirler, görüşürüz. Bugünümüz bu kadar. Bu arada arkadaşlar T sondan yanlış olmasın. Oyundan çıktığınızda bug gider. Ondan sonra demeyin ay gitti bu falan filan uğraşamam. Haydi görüşürüz.